Evet arkadaşlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda burada tost makinesi sökeceğiz. Bakalım ne kadar hangi tür hurdalar çıkacak. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Videomu beğenerek izliyorsanız sevinirim. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı ve bir sonraki videomda hangi tür video hurda sökmemi, ne sökmemi istiyorsanız yorumlar kısmından yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yazıp yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Eleştirilere de açığımdır. İyi seyirler. Çok eski olduğu için vidaları küflenmiş. Ağzı da inmiş arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım bir nasıl sökelim.
Yivleri bozulduğu için, vidaların yivleri bozulduğu için arkadaşlar küften dolayı. Onun için tost makinesini bu şekilde sökmeye çalışıyorum.